Sen gidince ben öleceğim biliyorsun değil mi?
Öl o zaman. Öl o zaman.
Ben hayatım boyunca terk edildim biliyor musun? Hep. Daha doğar doğmaz babam sevmeyi reddetti beni. Annem de sen keza öyle. Hiç baban senin gözünün önünde anneni dövdü mü? Ya da hiç babandan dayak yedin mi? Ya da annenle babandan ufacık bir tebessüm görmek için böyle sabahlara kadar ağladığın oldu mu hiç? Ben onlardan vazgeçmiştim biliyor musun? Sonra sen çıktın karşıma. Ailenin sadece 4 harfli bir kelime olmadığını gösterdin bana. Aslında ihtiyacım olan şeyin 5 harfli kelime olduğunu öğrettin. Sevgi. Karşılıksız sevgi. Niye öğrettin o zaman onları bana?
Yokken düşerdim daldan, yaralı kalmam bilirdim.
Ha?
Yapamam. Affedemem seni.
Seni varlığında şimdi
Sana o kadar aşığım ki.
olsam
İçimden sökebilir miyim bilmiyorum.
şey bir anda kurtulsak, tutsam elinden
Ama yapamam.
Ben sensiz yapamam Selin.
bile olsan, sarılsam doya doya.
Haklısın. Seni bu hale ben getirdim.
Sen uzakta, bense burada, yolumuz var. Hani öyle
Beni sen seçtin.
İstiyorsan her şeyimiz yeniden başlar.
Dört aylık diktatörün hikayesinin sonunu biliyor musun?
Sen uzakta, bense burada, yolumuz var.
Hı.
Hani öyle derler ya, istiyorsan her şeyimiz yeniden başlar.